<clears throat> Evet arkadaşlar, arabamızı şu anda toplamak durumundayız. Yani büyük bir aşaması bitti. Şimdi boya aşamasında. Evet. Çamurluk ağızlarını yaptık şu anda. Bunlara şimdi bagaj işi, pütür uygulaması. Ondan sonra ses yalıtım pütür uygulaması yapılacak. Konsolumuzdaki çatlakları şu anda tamir ettik. Konsolundaki çatlakları tamir ettik. Bu çatlakların üstüne pütür uygulaması yapacağız. Ondan sonra bunu boyayacağız. Aynı gene motor işlerimize olarak mesela pütür uygulaması, pütür. Geldi pütür uygulaması olarak yapacağız ve bunu motor içini boyayacağız. İşleri de bayağı az kaldı. <clears throat> Göğüs hakkında gene bilgisi olan varsa mesaj atabilir. Yorumlarda belirtebilir. <clears throat> Gene fikri olan varsa. Arabamızı gene maviye boyayacağız ya da mora boyayacağız. Mavi ya da mor gibi bir şeye boyayacağız. Yani tam renk kararsız kaldık yani rengine göre. Rengine kararsız kaldık. Renk yorumlarınızı gene bekliyoruz. Evet, renk yorumlarınızı gene bekliyoruz. Yani buralarda ne renk olur? Arabanın orijinal rengi metalik mavi. Lacivert. Lacivert. Bayağı bir şeyimiz oldu şimdi. En çok takıldığım yer tabi bunun göğsü oldu. Yani göğüslerde çatlakları doldurduk, şeyi tamir ettik ama bunun boyasına tabi nasıl bir şey yapacağımızın şeyini bulamadık. Herhalde gene pütür uygulayıp üzerine boya atacağız. Orta konsolu gene aynı. Pütür uygulayıp boya atacağız. Gene taban sacına altına pütür uygulayacağız. Ses yalıtımı için bayağı bir kalın bir yalıtım. Evet, bunu böyle kendimiz toplayacağız.
Neyse, ileriki olan videolarda görüşeceğiz tekrar. Yani yorumlarınızı belirtin. Biz de ona göre bir yol çizelim bakalım ne yapacağız. Hoşça kalın, görüşürüz.